Türkiye'de demografik çeşitlilik ve sosyal kapsayıcılık. Türkiye, tarihi boyunca farklı kültürlerin, etnik grupların ve inançların buluştuğu bir coğrafya olmuştur. Asya ile Avrupa arasında köprü konumunda olan ülke, göçler ve ticaret yolları sayesinde çok katmanlı bir toplumsal yapıya sahiptir. Osmanlı İmparatorluğu döneminden günümüze kadar Türkler, Kürtler, Araplar, Ermeniler, Rumlar ve Yahudiler gibi farklı topluluklar bu topraklarda izler bırakmıştır. Günümüzde ise Suriye başta olmak üzere çeşitli ülkelerden gelen göçmenler Türkiye'nin demografik yapısını daha da çeşitlendirmiştir. İstanbul, İzmir, Gaziantep ve Diyarbakır gibi şehirler bu çeşitliliği özellikle yansıtır. Dillerin, mutfakların, sanatların ve geleneklerin bir arada yaşaması toplumsal dokuyu zenginleştirir. Bununla birlikte bu zenginlik sosyal uyum ve eşitlik açısından önemli soruları da gündeme getirir. Farklı toplulukların aynı haklardan ve fırsatlardan eşit şekilde yararlanması nasıl sağlanabilir? Türkiye'de devlet ve sivil toplum kuruluşları sosyal kapsayıcılığı güçlendirmek için çeşitli adımlar atmaktadır. Eğitimde fırsat eşitliği, göçmenlere yönelik uyum programları ve ayrımcılıkla mücadele yasaları bu sürecin önemli parçalarıdır. Özellikle okullar, genç nesillere saygı, hoşgörü ve birlikte yaşam kültürü kazandırmada kritik bir rol üstlenmektedir. Buna rağmen ekonomik eşitsizlikler ve kültürel gerilimler bazı grupların topluma tam olarak entegre olmasını zorlaştırmaktadır. Kimlik, aidiyet ve vatandaşlık üzerine yapılan tartışmalar da sosyal kapsayıcılığın sürekli gelişen ve zaman zaman çatışmalı bir süreç olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak Türkiye'nin demografik çeşitliliği hem bir sınav hem de büyük bir fırsattır. Kapsayıcı politikalar ve toplumsal dayanışma ile bu çeşitlilik, toplumsal bütünleşmenin ve yenilikçi bir geleceğin temel kaynağı haline gelebilir.